Üniversite hayatı demek gurbet demek. E gurbet demek hasret demek. Biz de bu hasreti biraz olsun dindirebilmek için Gençlik ve Spor Bakanlığımızın ev sahipliğinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Hüseyin Gazi Öğrenci Yurdu'nda konaklayan beş öğrencimiz için binlerce kilometre öteye gideceğiz ve onlara anne yemekleri getireceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Ben Fatma Kaplan, Eray'ın annesiyim.
Ben Hamdiye Turum, Reşit'in annesiyim.
Ben Seylay Aydın Zengin, Sertuğ Zengin'in annesiyim.
Asiye Müzennet, ben Ayhan benim oğlum.
Adım Sündüs Aydın, e, Muhammed Ensar Aydın'ın annesiyim.
Tadına bak bakalım <laughs> Eray'ın yerine nasıl olmuş?
Reşit, yemekler muhteşem. Annenin ellerine sağlık. Yurttaki mutfakta ben de sizin için bu yemeklerin aynısını yapacağım. Peki Sertuğ bu yemeği görünce karşısında ne hissedecek, ne söyleyecek sizce?
Kesin annem burada diyecek.
Ee,
Şey, Ayhan da olsa da o da yese bir tabak.
Değil mi? Güzel olurdu. Muhammedciğim, biz annenin yaptığı, daha doğrusu annenle birlikte yaptığımız muhteşem böreği yiyoruz. Aynısını ben de sana yapacağım. Şimdi bu yemekleri hazırlamak ve öğrencilerimize sürpriz yapmak için yurdumuzdayız. Hazırsanız başlayalım.
Sinema mı izleyeceğiz?
Herhalde Spor Bakanlığı ile ilgili bir şeydir.
Ben Fatma Kaplan, Eray'ın annesiyim.
Ben Hamdiye Turum, Reşit'in annesiyim.
Ben Seylay Aydın Zengin, Sertuğ Zengin'in annesiyim.
Asiye Müzennet, ben Ayhan benim oğlum.
Adım Sündüs Aydın, e, Muhammed Ensar Aydın'ın annesiyim.
Sevgili genç arkadaşlarım, evinizden uzakta eğitim hayatını sürdürmenin ne kadar meşakkatli olabileceğini biliyoruz. Bizler Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt sistemini rahat etmeniz, yuva sıcaklığını yaşamanız ve sosyal hayatın bütün imkanlarından faydalanmanız mantığıyla hayata geçirdik. Sevgili anneler ve babalar, çocuklarınıza kendi evlatlarımız gibi göz kulak olduğumuzdan lütfen emin olun. Değerli gençler, tabii sizler bugün niçin buradayız diye düşünüyorsunuz. Biz sizlere bir sürpriz hazırladık. Türev Şef annelerinizle birer birer görüştü. Onlara sizin en sevdiğiniz yemekleri sordu. Onların tarifini aldı ve o tariflere göre de yemekleri pişirdi. Şimdi siz o yemekleri yiyeceksiniz, tadacaksınız. Hepinize afiyet olsun diyor.
Çocuklar, madem annelerinizin en sevdiği, daha doğrusu sizin en sevdiğiniz yemekleri istediniz, biz de yaptık.
Şu an kelimenin tam anlamıyla şaşkınlıktayım. Ne diyeceğimi hiç bilemiyorum.
Evet. Afiyet olsun.
<laughs>
Şöyle davet etmiyorsunuz bir yere bizi ya.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bakalım. Bey. Hoş geldiniz.
Yani birkaç kaşık da bize ortak olalım.
Tabii ki hemen. <laughs> Hemen bakalım.
Afiyet olsun.
Ee, Ramazan'da da eve gitme imkanım olmayacaktı açıkçası. Evdekilerle iftar yapmış kadar oldum.
Sayın Bakanım, içeri girdim, kimse konuşmuyor.
Herkes şok.
Herkes şok.
Çok duygusal bir hissiyat yaşadım herkes gibi yani arkadaşlarla birlikte. Beklemiyordum. Süper olmuş, güzel olmuş. Yapan ellerine sağlık.
Sizin bu çalışmada o anlamda bir nebze olsun onları aileleriyle bir araya getirdi, değil mi?
Tabii.
Ee, aileler de bence bu işten çok mutlu.
Çok mutlu oldular.
Allah bahtınızı açık etsin.
Amin. Amin.